Ali Hoca ile Fizik Saatinde kısa öz konu anlatımına, pratik soru çözümüne hoş geldiniz. Bu videoda çemberin e, merkezinde oluşan manyetik alanı anlatacağız. Şimdi çember merkezinde oluşan manyetik alanın yönünü bulmak için dört parmağımız, sağ elin dört parmağı akım yönünü gösterecek. Baş parmakla, dört parmakla halkayı kavruyoruz. Şu şekilde bakın halkamız. Kavradık. Baş parmağımız manyetik alanın yönünü gösteriyor. Baş parmağımız sayfa düzleminden dışa doğru. Sayfa düzleminden dışa doğru olanı nasıl gösteriyorduk? Evet, nokta şeklinde gösteriyorduk. Demek ki O noktasındaki manyetik alan nokta şeklindeymiş. Şimdi burada ise e, dört parmağımız akım yönünde geçecek şekilde tuttuğumuz zaman baş parmağımız bu defa sayfa düzleminden içeriye girecek şekildedir. Onu da çarpıyla gösteriyoruz. Şimdi burada ise bakın e, dört parmak akım yönünde kavradığımız zaman baş parmağımız manyetik alanın yönünü göstermektedir. Pekala, manyetik alanın büyüklüğünü nasıl bulacağız? Manyetik alanın tabii ki merkezdeki manyetik alanın büyüklüğünü hesaplıyoruz. Evet, iki K I Pi yuvarlaklarda mutlaka pi var bölü R. iki K I pi bölü R. Manyetik alanın en büyük değeri çemberin merkezinde oluşur. Diğer yerlerde de manyetik alan oluşuyor. Şöyle bakın. Her bir noktanın düz tel gibi düşünürsek bileşkesini alıyoruz diye düşünebilirsiniz. Yani bu telin e, etrafındaki oluşan manyetik alan değil mi? Onların bileşkesi O noktasındaki, onu bulmuş oluyoruz. Eğer üst üste n tane halka konulursa o zaman manyetik alanı nasıl bulacağız? iki K I pi bölü R çarpı bunu ne yapacağız? N ile çarpacağız. Eğer n tane üst üste halka konulursa. Bir tane olursa iki K I pi bölü R'den hesaplıyoruz. Burada manyetik alanın yönünü düz tel e, mantığıyla da bulabiliriz. Baş parmak akımı gösterecek düz telde O noktası gördüğünüz gibi bakın. Evet, sayfa düzleminden içeriye doğru dört parmak tırnaklarımız orayı gösteriyor. O şekilde de bulabiliriz. Direnci ihmal edilmeyen halkanın merkezindeki oluşan manyetik alan. Şimdi böyle olduğunda arkadaşlar bakın, direnci ihmal edilmediğinde uzunluk rho L bölü kesit alanı. Dolayısıyla direnç telin uzunluğuyla nedir? Doğru orantılıdır. O zaman buradaki mesela bu herhangi bir açı olsun. E, merkezindeki alan, manyetik alan sıfır oluyor. Bunu önce bir belirtelim. Herhangi bir açı olsun. Mesela doksan derece olsun. yüz yirmi derece fark etmiyor. Hepsinde sıfır.
Şimdi doksan derece olursa buranın uzunluğu, buranın, burası bakın iki yüz yetmiş dereceye karşılık geliyor. Burası doksan derece. Buranın uzunluğu L kadarsa buranın uzunluğu üç L olduğu için yani buranın direncini üç R kabul edersek buranın direncini R kabul edebiliriz. Akım ile direnç ters orantılıydı. O zaman buradan I kadar akım geçerse buradan da evet üç I kadar akım gelmeli. dört I buradan gelecek ki üç i'ye I. Bakın kollardaki yani şu Kayseri e, Lüleburgaz arasındaki voltajları ne yaptık? I çarpı üç R üç I çarpı R'den eşitledik. Evet, akımın kollara ayrılması. Şimdi burada e, şu yeşilli kısmın oluşturduğu manyetik alana bakalım. Yeşilli kısmın oluşturduğu manyetik alan ne oluyor? Sayfa düzleminden dik dışa doğru. Evet, çarpı. Ne oldu? Manyetik alanı şöyle buluyoruz. Eğer halka tamam ise iki K I Pi bölü R. Bu tam halkada. Eğer buradaki gibi e, üç yüz altmış tamamı bölü iki yüz yetmiş bakın. iki yüz yetmiş derece. Şurası da iki yüz yetmiş dereceye karşılık geliyor. Bu şekilde yapabiliriz. O zaman buna B bir diyelim. iki K I i'miz evet I Pi e, R yarıçapı R e, üç bölü dört oldu. Tamam. Diğerini de turuncuyla göstereyim. Onun manyetik alanında şu telin oluşturduğu manyetik alanda gördüğünüz gibi dört parmak akım yönünde kavradığımız zaman baş parmak sayfa düzleminden içe doğru. Onun oluşturduğu manyetik alanda evet sayfa düzleminden içe doğru. Evet, şunu yanlış söylemişiz. Bu sayfa düzleminden dik dışa doğru. O zaman bu yeşillinin oluşturduğu nokta. Yeşillinin oluşturduğu nokta. Şu. Buradaki oluşan manyetik alan merkezdeki nokta. Turuncunun oluşturduğu ise içe doğru çarpı. Evet. Tamam, onu bulalım. B iki. O da B iki olsun. B iki eşittir iki K. Evet. i'miz üç i. Pi bölü R çarpı doksan derece doksan derece bölü üç yüz altmış de yazabilirsiniz. bir bölü dört de yazabilirsiniz direkt. Yani şu genel açı için arkadaşlar alfa bölü üç yüz altmış yapacağız. Şimdi bunlar eşit mi? Bence eşit. Neden? Ee, burası bir bölü dört olur. Yukarısı bakın altı bölü dört sabitler gittiği zaman. Bakın burada da altı bölü dört. Yani B bir ile B iki eşit olduğu için bunlar birisi nokta birisi çarpı olduğundan dolayı O noktasındaki manyetik alan sıfır olur. Bu özelliği bilirsek direkt daha kolay bulabiliriz. Demek ki şöyle, evet, direnci ihmal edilen bir telde buradan akımı gönderdik. Herhangi bir noktadan akım çıkıyorsa buradaki O noktasındaki manyetik alanın bileşkesi ne oluyormuş? Sıfır oluyormuş. Akım burada kollara ayrılıyor.
Yarım e, çember, çember yayı için konuşacak olursak bunu. Çember yayı için mesela burası alfa ise, evet buradan geldi akım. Şu düz tellerin O noktasında uzantıları geçtiği için manyetik alan oluşturmayacak. Sadece şu halka oluşturacak. Onun oluşturduğu manyetik alanda sayfa düzleminden dışa doğru nokta şeklinde. O manyetik alanı nasıl bulacağız? Evet, K çarpı iki K I pi bölü R çarpı alfa bölü üç yüz altmış dereceyle buluyoruz. Burada ise yönü bakın yine şu düz tellerin oluştur uzantısı geçtiği için manyetik alan oluşturmazlar O'da. Sadece şu yay oluşturacak. Onun oluşturduğu manyetik alan dört parmak akım yönünde gösterecek şekilde baş parmak içe doğru. Demek ki o da çarpı şeklindedir. iki K I pi R alfa bölü üç yüz altmış. O da yine şuradaki. Mesela buradakine teta dersek sadece onu değiştirmiş olacağız. B eşittir iki K I pi R evet teta bölü üç yüz altmış derece. Yarım çember olduğu zaman da bu defa ne yapacağız? E, yüz seksen bölü üç yüz altmış olduğu için direkt bir bölü iki ile de ne yapabiliriz? Çarpabiliriz. Yarım çember şu düz teller O noktasında manyetik alan oluşturmaz uzantıları geçtiği için evet bunun oluşturduğu manyetik alan nokta şeklindedir. B bir diyelim ona. B bir eşittir iki K I pi bölü R direkt bir bölü iki ile ne yapabiliriz bunu? Çarpabiliriz. Buradaki B iki ise o zaman çarpı şeklinde olacaktır. O da yine aynı formülü yarım çember olduğu için. Evet, sayfa düzleminden içe doğrudur. Sayfa düzlemine dik bir manyetik alan oluşmaktadır yarım çemberde. bir bölü iki ya da yüz seksen bölü üç yüz altmıştan bir bölü iki değerine ulaşırız. Örnek, yarıçapları R, iki R, üç R olan K L M halkalarından geçen akımlar sırasıyla I, üç I ve I M'dir. O noktasında oluşan bileşke manyetik alan sıfır ise I M kaç i'dir? Onu bulacağız. Şimdi i'nin oluşturduğu, K'nın oluşturduğu manyetik alan içe doğru. K'nın oluşturduğu manyetik alan evet içe doğru. L'nin oluşturduğu manyetik alan ise evet o da dışa doğru. L'nin oluşturduğu manyetik alan değil mi? Şöyle akım yönünde tuttuğumuz zaman dışa doğrudur. Bu da L'nin oluşturduğu manyetik alan. K'nınkini bulacak olursak iki K, manyetik alan neydi? Evet, çember için iki K I pi bölü R. Şimdi bu formülü yerine yazalım. iki K, i'miz K için I, pi bölü R, L için ise iki K, i'miz üç i, pi bölü, evet yarıçap onun için iki R.
Şimdi burada e, gitti. Burası iki K I pi bölü R iken burası üç olduğuna göre burası daha büyükmüş. Demek ki o zaman M'den geçen akım K ile aynı yönde olmalıdır. Yani o da böyle olmalıdır ki B'nin manyetik alanını da buraya ekleyelim o zaman eşitlemek için. İ M. Onun oluşturduğu manyetik alan da bu şekilde olsun ki birbirini yok etsinler. O zaman yazalım. K'nın oluşturduğunu bulmuştuk. iki K I pi bölü R artı M'nin oluşturduğu da aynı düşündük. O da çarpı şeklinde içe doğru sayfa düzleminden dik içe doğru. iki K I M pi bölü onun yarıçapı üç R eşittir. L'nin oluşturduğu manyetik alan onlara ters olduğu için iki K üç I pi bölü iki R idi. Şimdi sabitlere atalım. iki K'lar hepsinde var. Öyle de yapabiliriz. Evet, iki K'lar ve R'ler, P'ler hepsinde var. iki K'lar, P'ler, R'ler hepsinde var. iki K, P'ler, R'ler hepsinde var. Burada ne kaldı? I kaldı. Burada ne kaldı? İ M bölü üç kaldı. Burada da üç I bölü iki kaldı. üç I bölü iki kaldı. Şimdi bu i'yi öbür tarafa attığımız zaman İ M eşittir bir buçuk e, i bölü iki kalır değil mi? Evet. I bölü iki kalacaktır. İ M eşittir üç i bölü iki olacaktır diyoruz. M noktasına geçen akım da evet, saat yönünde dolanmalıymış M noktasına geçen akım. Burada K ile M'nin toplamı aynı yönde olduğu için topluyorum. L onlara e, eşitlemem gerekiyor. Sayfa düzleminde bulunan ve üzerinden dört amperlik akım geçen şekildeki otuz santimetre yarıçaplı yarım halkanın merkezinde oluşan bileşke manyetik alan sıfır ise K tel düz telinden hangi yönde ne kadar akım geçmektedir? Şimdi şu L telinden geçen akımın oluşturduğu O noktasındaki manyetik alan, şu merkezdeki oluşturduğu manyetik alanın yönü, evet, e, şu şekilde bakın, şuradan tutup baş parmak akım yönünü gösterecek şekilde dört parmak ya da şöyle dört parmak e, halkayı kavradığı zaman şöyle baş parmak içeriye doğru çarpı. Tamam, onun oluşturduğu manyetik alan. Onun büyüklüğü ne kadardır? Diğerin iki tane olduğu için birbirine manyetik alan olarak eşitlemem lazım. iki K I L pi bölü R R çarpı bir bölü iki onun oluşturduğu manyetik alan. K'nın oluşturduğu manyetik alanda iki K I K bölü orası da D olarak alacağız. Çember için, çember için ne yapıyorduk? iki K I P bölü R iken düz tel için manyetik alan neydi? iki K I bölü D idi, unutmuyoruz. Şimdi L'nin oluşturduğu manyetik alan ile K'nın oluşturduğu manyetik alanlar birbirine ters olmalı. Şimdi K'nın L'nin oluşturduğu çarpı şeklinde ise, bu çarpı şeklinde ise bu o zaman nokta şeklinde olmalıdır. Nokta şeklinde olabilmesi için bu şekilde bir akım geçmeli ki I K akımı. Bu I K akımı burada bakın üst tarafta çarpı, burada çarpı ise bu telin üst tarafında çarpı ise bu bölgesinde de ne olsun? O noktasındaki manyetik alanda sıfır olabilmesi için nokta. Tamam. Şimdi iki K'lar yine gitti. Ee, şu uzaklık da burada D eşittir R olduğu için o da gitti. I ile I ile Pi üç alınacakmış. Çarpı bir bölü iki kaldı burada. Burada da I K kaldı. I ile dört amper olduğu için yerine yazarız. dört kere üç. Evet, burada dört kere üç on iki bölü iki altı. Demek ki I K eşittir. Buraya dört yazdığımız zaman dört amper. altı amper olmalıymış. Ve evet, bu yönde altı amperlik bir akım geçmeliymiş diyoruz. Solenoid akım makarası bobin. Merkez ekseni boyunca meydana gelen manyetik alan. Şimdi burada manyetik alanın yönünü bulalım önce. Dört parmak yine akım makarasını kavrayacak şekilde akımın geçtiği yönde tutuyoruz. Akımın geçtiği yönde tutuyoruz. Akım makarasını kavradık. Baş parmağımız manyetik alanın yönünü verecek. Şu şekilde manyetik alanın yönü. Yani burası elektromıknatıs oluyor. Aynı zamanda N'den çıkacak şekilde. Burası ise o zaman buraya da girecek şekilde S kutbu gibi düşünüyoruz. Evet. Akım makarasını akımın geçtiği yönde kavruyoruz. Dört parmak. Baş parmağımız ise manyetik alanın yönünü gösterir. Biz sadece şu eksen üzerindeki manyetik alanın şiddetini hesaplıyoruz. Bu manyetik alanın şiddeti eşittir dört K I geçen akım Pi N sarım sayısı bölü evet, solenoidin uzunluğu L. dört K I Pi N bölü L. Burada dört olduğunu, çemberde iki K olduğunu, düz telde iki K olduğunu unutmayalım. Şimdi burada bir örneğimiz var. Yazalım hemen. B eşittir. K'mız on üzeri eksi yediymiş. dört çarpı on üzeri eksi yedi. Geçen akım beş. Pi'miz üç alınır. Evet, burada söylememiş ama üç. Sarım sayısı sekiz taneymiş. Evet, sarımın uzunluğu da elli santimmiş. Onu biz ne yapacağız? Metreye çevireceğiz. Buradan hesaplayacak olursak B eşittir. Şu beşler gider. Evet. E, dört kere sekiz otuz iki çarpı üç çarpı on üzeri. Burada bir on üzeri eksi bir olduğu için on üzeri eksi altı oldu. E, çarpalım burasını o zaman. üç kere iki altı virgül üç kere üç dokuz. dokuz virgül altı on üzeri eksi beş Tesla bulunur. Bobine evet, sarılan tellerin sıklığını belirtir. Yani N bölü L. Şimdi burada şu oran N bölü L oranı birim uzunluktaki sarım sayısı. Bazen birim uzunluktaki sarım sayısı verilince şu oran ne yapılmış oluyor bize? Verilmiş oluyor. Direkt o zaman bu oranı e, yazacağız yerine. Birim uzunluktaki sarım sayısı evet verildiği zaman birim uzunluktaki sarım sayısı aynı zamanda bobine sarılan tellerin sıklığını belirtir. Evet, sarım sayıları iki N ve üç N. Evet, bu iki N'miş. Bu da üç N'miş. K ve L e, solenoidlerinin geçen akımlar I, iki olduğuna göre merkez eksenleri boyunca meydana gelen, zaten biz merkez eksenleri boyunca meydana gelen manyetik alanları hesaplayabiliyoruz. Neydi o formülümüz? Evet. dört K I P N bölü L ile formülümüz. Şimdi birincisi için yazalım. B K için yazalım. dört K, evet, i'si I, P, sarım sayısı iki N, sarım uzunluğu L. Diğerini yazalım. B L, dört K sabit bu. İ'si iki I, evet sırayla P, üç N bölü sarım uzunluğu üç L. Şimdi bakalım. dört K'lar sabitti zaten. Evet, burada i'ler, p'ler e, ve N, L'ler sabit olduğuna göre yukarıda ne kaldı? iki. Onları evet, burada da ne kaldı o zaman? Yukarıda iki kaldı. Bu üçler de gittiği için burada da iki kalmış oldu. İ'ler, P'ler, N'ler, L'ler gidiyor onlar da. O zaman cevabımız ne oldu? bir oldu. Şimdi buradaki manyetik alanın yönünü göstermek gerekirse. Akım yönünde ne yapıyoruz? Ee, bobini kavruyoruz. Kavradık. Baş parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecek. Yani şu eksen üzerindeki manyetik alanı ne yapmış olduk? Biz bulmuş olduk. Burada ise akım arka taraftan dolanıyor. Bakın bu, bu şekilde dört parmak e, tırnaklarımız yani akım yönünü gösterecek. Kavradık. Baş parmak manyetik alanın yönünü gösteriyor. O da bu şekildeymiş. Manyetik alanın yönü. Manyetik alan N'den çıkacak şekilde oluyordu. Burası o zaman N kutbu, burası S kutbu gibi ne yapacaktır? E, elektromıknatıs olarak davranacaktır diyoruz.
Toroidin içinde oluşan manyetik alan. Toroid, e, bobini biz simit gibi e, böyle yuvarladığımız zaman bakın toroid oluyor. Bunun da şöyle e, neydi bobinde? dört K I P N bölü L. Bunu yuvarladığımız zaman o zaman L ne olmuş olacak? iki pi R olmuş olacak. R dediğimiz şurası oluyor. R şurası. R. Biz şu eksen boyuncaki manyetik alanı bulmuş oluyoruz. O manyetik alanda dört parmak akım yönünde gösterdiğimiz zaman bakın şu şekilde. Yani şurada göstermek gerekirse şu şekilde olacak. Dört parmak akım yönünde kavruyoruz. Baş parmağımız evet manyetik alanın yönünü gösterir. Şuradaki manyetik alanı hesaplayacağız. B eşittir dört K I P N L yerine de iki pi R yazınca iki pi R yazınca pi'ler gitti. dört ile ikiyi sadeleştirdik. iki kaldı. iki K I N bölü R sonucuna ne yaparız? Şunları da sadeleştirdik. Buluruz. Demek ki şuradaki oluşan şu eksen boyunca şu evet, toroidin içinde oluşan manyetik alan, şu manyetik alan hepsi aynı bunun. Evet, B manyetik alanını iki K I N bölü R. N burada sarım sayısı. Bu da yarıçapı. Bakın tekrar ediyorum. Şu. Evet. Yarıçap dediğimiz burası. Videolarımın devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Başarılar dilerim.